Tercih tanıtım günlerinde Think Talks özel yayınlarımız devam ediyor. Yeditepe Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısı, Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü Başkanı Profesör Doktor Pelin Hürmeriç konuğumuz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok güzel görünüyorsunuz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok iyiyim.
Tercih tanıtım günleri başladı. Nasıl geçiyor? Yoğunluk var.
Yoğunluk var. Çok hızlı ve güzel başladık. Aday öğrencilerimiz üniversiteye ve bölüme geliyorlar. Bizleri ziyaret ediyorlar. Biz de kendilerine tercihlerini yapmadan önce bölümlerle ilgili konularda yardımcı oluyoruz.
Peki hocam, o zaman Think Talks aracılığıyla da hem İletişim Fakültesinden hem de Halkla İlişkiler Bölümünün özelliklerinden, farklılıklarından biraz bahsedelim mi?
Tabii ki. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü İletişim Fakültesi'nin 5 bölümünden biri. Üniversitemizin kurulduğu yıldan bu yana 1996'dan beri eğitim veriyoruz ve öğrenci yetiştiriyoruz. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü disiplinler arası bir alanda öğrencilere nitelikli bir eğitim sunuyor. Öğrencilerimiz fakülteye geçtikten sonra, bölüm öğrencisi olduktan sonra öncelikle farklı alanlardan genel kültürlerini oluşturacak, onlar için güzel bir kültür yaratacak dersler alıyorlar, temel dersler alıyorlar. Örneğin sosyoloji, psikoloji gibi, ekonomi gibi dersler alıyorlar. Fakat aynı zamanda Halkla İlişkiler bölümünün alan derslerini de birinci sınıftan itibaren almaya başlıyorlar. Bizim amacımız nitelikli iletişimi yönetecek, kurumların itibarını ve güvenilir olmaları için gerekli olan tüm iletişimlerini yönetecek, stratejik iletişim çalışmaları yapabilecek nitelikte öğrenciler yetiştirmek. Bunun için de eğitim programımızı sık bir şekilde güncellemeye ve öğrencilerimize nitelikli bir akademik program sunmaya gayret ediyoruz.
Peki hocam, bu söylediğiniz işte psikoloji, sosyolojiden dersler alabiliyor dediniz. Bu çift anadal ve yandala daha bir teşvik ediyor mu öğrencileri sizin bölümünüzde?
Tabii öğrenciler ilgilendikleri alanlarla ilgili dersler alıyorlar ve tabii biliyorsunuz üniversitemizde tüm bölümlerin çift anadal ve yan dal yapma seçenekleri ve imkanları var. Halkla İlişkiler alanı da çok disiplinler arası bir alan olduğu için öğrencilerimiz mezun olduktan sonra kariyerlerini farklı alanlarda da sürdürebilirler. O yüzden onlara çok farklı seçenekler sunuyoruz. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerde çift anadal yapma şansları var ve iki bölümü bitirdikten sonra siyasal iletişim alanında örneğin devam edebilirler. Halkla İlişkiler aynı zamanda bir yönetim fonksiyonudur. Dolayısıyla işletme bölümüyle çift anadal yapıp bu yetkinliklerini daha da iyi bir şekilde sürdürebilirler.
Peki hocam, tabii stajın da önemli olduğu bölümlerden biri. Biraz stajdan, Yeditepe'nin sunduğu olanaklardan da bahsedelim mi?
Staj gerçekten çok önemli. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü öğrencileri akademik programlarının 6. yarı yılına geldikleri zaman staj yapıyorlar. Mezuniyet koşullarımızdan bir tanesi de staj yapma zorunluluğu. Burada diğer üniversitelerin çoğundan farklı bir uygulamamız söz konusu aslında. Öğrenciler dönem içinde 42 iş günü zorunlu staj yapıyorlar. Bunu da şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Haftanın 3 günü öğrenciler bölümün uygun bulduğu kurumlarda staj yaparken geri kalan 2 günde aslında üniversitede eğitimlerine devam ediyorlar. Böylelikle hem staj yapıyorlar hem de eğitimden uzaklaşmamış oluyorlar. Eğitim ve üniversiteden kopmamış oluyorlar.
Peki hocam, bahsetmek istediğiniz böyle hem İletişim Fakültesi ile ilgili de olabilir, dekan yardımcısısınız. Aynı zamanda Halkla İlişkiler ve Tanıtımda bölüm başkanısınız. Yenilikler var mı fakültenin hem müfredatında hem uygulama alanlarında?
Tabii ki var. Öncelikle çok güzel bir gelişme var. Fakültemizin 4 bölümü, Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü de dahil olacak şekilde 2021 yılında akreditasyona başvurmuştu. İLAD ve İLEDAK akreditasyonuna ve 5 yıl süre için akreditasyon belgesi almaya hak kazandık. Bu bizim için çok mutlu bir haber oldu gerçekten. Çünkü çok emek harcadık. Akademik programlarımızı danışma kurullarımızın görüşleri doğrultusunda güncelledik. Sektörün de beklentilerini göz önünde bulundurarak kendimizi yeniledik ve yenilemeye de devam ediyoruz.
Herhalde hocam bütün hocalarımızla konuşmuşuzdur. Şimdi kampüs avantajı konuşmayacağımız gibi bir kampüs değil. Gerçekten güzel ve özel bir kampüsü var. Ama aynı zamanda da yani güzelliğinin dışında çok yönlü birey olmaya da çok büyük katkısı var, öyle değil mi?
Üniversite eğitimi aslında öyle bir süreç bana sorarsanız. Çünkü üniversiteye adım attığınız andan itibaren eğer Yeditepe Üniversitesi gibi bir üniversiteyi tercih ederseniz önünüze sayısız seçenek sunuluyor. Bunlardan siz de bahsettiniz. Çift anadal, yan dal, Erasmus gibi çok farklı seçenekler, kulüpler var. Üniversite eğitimi yalnızca derslerden ibaret değil. Dolayısıyla bu seçeneklerin hangilerini değerlendirmek, nasıl değerlendirmek tamamen öğrencinin inisiyatifinde. Biz onlara bu seçenekleri sunup onları kendi hayalleri ve istekleri doğrultusunda yönlendirmeye elimizden geldiği kadar gayret ediyoruz.
Evet, aday öğrencilerimizden, mevcut öğrencilerimizden bahsediyoruz ama hocam biraz da mezunlarımızdan bahsedelim. Mezunlardan nasıl geri dönüşler alıyorsunuz? Çünkü ben de bir Yeditepe Üniversitesi mezunuyum. Biraz Yeditepe Üniversitesi mezunları buradan ayrılamaz. <laughs>
Kesinlikle öyle. Mezunlarımız bizi çok özlüyor. <laughs> Bu bizi çok mutlu ediyor gerçekten. Ziyarete geliyorlar ve her biri çok mutlu oldukları ve gerçekten kariyerlerini iyi bir şekilde sürdürdükleri kurumlarda kariyerlerini devam ettiriyorlar ve onlardan aldığımız geri bildirim gerçekten bizim için çok kıymetli. Eğitimleri sırasında üniversitede aldıkları dersler, yalnızca dersler değil, içinde bulundukları projeler, kulüp çalışmaları, bunların iş hayatındaki aslında karşılığını gördüklerini ve geriye dönüp baktıklarında aslında ne kadar iyi bir eğitim aldıklarını ve üniversitenin gerçekten Türkiye'nin en aslında kaliteli ve iyi üniversitelerden biri olduğunu bizimle paylaşıyorlar. Bu bizi çok mutlu ediyor tabii ki.
Hocam peki iş imkanı ile ilgili şimdi tabii burada güzel bir eğitim alıyorlar, güzel bir ortamdan çıkıyorlar ama dışarıda da tabii her şey çok da kolay değil. Yani iş imkanları nasıl halkla ilişkiler ve tanıtımın ya da iletişimin diğer bölümlerinin, yani öğrencilere umut verebileceğimiz <laughs> cümleleriniz varsa alalım çünkü buna da çok ihtiyaç var.
Çok haklısınız. Çok önemli gerçekten ve bize en sık sorulan sorulardan biri de bu. İletişim alanı ve Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünde de iş bulma imkanı inanılmaz geniş. Çünkü her kurumun artık hedef kitlesiyle iletişimini çok nitelikli bir şekilde sürdürmeye ve itibarını yönetmeye ihtiyacı var. Her kurum krizler yaşıyor. Bu krizlerin yönetimi ve iletişimi sırasında da yine iletişim profesyonellerine çok büyük ihtiyaç duyuyorlar. O yüzden de aslında iletişim sektörü nitelikli profesyonellere her zaman ihtiyaç duyuyor. Biliyorsunuz bizim üniversitemizde eğitim dili İngilizce. Mezun olan öğrencilerimiz İngilizce bilgileriyle de aslında sektörde tercih edilen mezunlar arasında yer alıyor. İletişim bütün kurumların ihtiyacı olduğu için aslında ajanslardan tutun devlet kurum ve kuruluşlarına, özel şirketlere, küresel şirketlere, sivil toplum örgütlerine kadar bütün kurumların nitelikli iletişim profesyonellerine çok büyük ihtiyacı oluyor. Bu nedenle aslında mezunlarımız iş bulmakla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyorlar. Burada aslında stajın da büyük bir katkısından bahsedebiliriz. Öğrencilerimiz 3. yıllarında staj yaptıkları zaman staj yaptıkları kurumlar öğrencilerimizden çok memnun kalıyor ve bir şekilde ilişkilerini sürdürüyorlar ve daha sonrasında da genellikle o kurumlarda iş hayatına atılıyorlar ya da mutlaka yolları bir şekilde bir daha kesişiyor.
Hocam peki ne beklentisi olması lazım bu bölümlere gelirken? Şimdi bir aday öğrencinin nasıl bir yatkınlığı ya da ne yapıyor olmaktan aslında keyif alıyor olması lazım? Şimdi bu da direkt tercih tanıtım döneminde gelen aday öğrencilere bir belki fikir olsun.
Doğru. Öğrenmeyi seven, merak eden, sorgulayan, sorun çözmeyi seven aslında,
Çözüm üretmeyi belki.
evet, sorun çözmeyi, çözüm üretmeyi, yaratıcı düşünmeyi seven, ekip çalışmasını seven öğrenciler, sosyal becerileri yüksek olan öğrenciler aslında İletişim Fakültesine ve Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümüne geldiği zaman çok mutlu oluyorlar. Aday öğrencilere mutlu olarak okuyacakları üniversiteleri ve bölümleri tercih etmelerini her zaman tavsiye ediyorum. Şimdiden hepsine kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Umarım istedikleri ve hayal ettikleri bölümlere yerleşirler.
Çok teşekkür ediyoruz değerli vaktinizi ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.